Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Helcurt oynuyoruz. Link oynayacaktım, Link kalmıyor ya. Kalsa bile güzel maç çıkmıyor, video alamıyorum. O yüzden Helcurt aldım. Karşı pickler gayet sağlam oldu. Çocuk first pick'ten Fanny'yi çekti. O yüzden bizimkiler de Ruby falan aldı, Eudora aldı. Halbuki bir tane Kufra alsa oyunu bitecek çocuğun. Şimdi karşıda Fanny olduğu zaman ben red'den başlıyorum. Yani az çok biliyorum çünkü Fanny'i <laughs> ne yapacağını falan. Güzel. Şimdi burayı alalım bir güzelce. Şimdi senin oradan çıkman lazım öncelikle, bu bir. Ben burada bu çocuğu kesersem tadından yenmez. Fiske atma.
Takım arkadaşın katledildi. Teşekkürler. Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel. Şifa şifa.
Saldır. Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel. Şifa vallahi billahi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kör etti lan Fanny. Oyna bunu.
Geri çekil.
Oynasa var oynardık. Aslında arkası geldi çocuğun. Olsun, bir tur çıkalım. Şimdi burayı alalım.
Seri katil.
Oha.
2'de 2.
Oraya oynardık aslında da. Biliyorum Fanny benim buff'ımda. Ben iki tane kill aldım. Burada zaten ultisi yoktur Fanny'nin. Çünkü Ruby'yi attığını gördüm. Gayet şu an güzel gidiyoruz. Umarım bunu devam da ettiririz.
Bekle.
Şimdi takımda bir tek şey stun, Ruby stun. Başka stun yok.
Ulti kullanıma hazır. Toplan. Buraya kadar.
<laughs>
Düşman seri Bağladı.
Çöl ettim lan.
Buraya kadar.
Of be.
İyi oyundu.
Tam gidiş yerine.
Harika oyun.
<laughs> Tam cuk oturttum yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Ciddi söylüyorsun ya harbiden. <laughs> Daha taşı attı. Gel bunu keseriz bak. Tut onu. Aga bu adamın arkası var ya. Ben de bunu yaptım yanlışlıkla valla. Fanny benim buff'ımda olabilir. Fanny şu an benim buff'ımda muhtemelen de buff'ımı almıştır da.
Kullanıma hazır.
Hayır arkadaşım.
Katledildin. Geri çekil.
Ah be oğlum ya.
Düşman katledildi.
Alt kule de gitti. Oho. Ya Eudora'nın şu an yapmış olduğu hata. Şu çimene gireceksin. Gözünü seveyim çocuk.
Yıkıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Yapacak bir şey yok. Eudora'nın orada işte oyun bilgisi yetersizliğinden kaynaklı.
Düşman katledildi.
Yani görmeden attım. Ne yapayım yani şimdi?
Takım arkadaşın katledildi.
Çöp, çöp, çöp. İki tane gitmiş. <laughs> Ne olmuş? Alacaksın bir tane şey. Kader saati. Hem tek yemeyeceksin. Hem hasarın stacklenir.
Kuleniz saldırı altında.
Hem kasılırsın. Ama yok. Bana gelen midler böyle abi ya. Mid, solo. Şuna bak, adam ikinci kuleyi alıyor ya. Senin elindeki karakter X-Borg yani, öyle çuğ falan değil. Güçsüz bir karakter değil. Biz bunu keseriz de.
Düşman katledildi.
Düşman seri katile bağladı.
Kesin öyle geberim ya vallahi. Tilt oldum arkadaş. Baksana.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu da oradadır şimdi.
Kuleniz yıkıldı.
Hamle göremedim ki. Boz onu. Boz. Hı.
Kuleniz saldırı altında.
Tek yemeyiz tamam. Adam baksana, adam alttan kuleyi verecek. Bu ne oğlum ya, Allah aşkına ver çıkalım ya. Şu oynadığımız oyuna bak. Takımın durumuna bak. Şeyine bak.
Düşman seri katile bağladı.
Böyle gebelesin işte.
Kuleniz saldırı altında katledildi.
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Çek ha.
Buraya kadar.
Hı.
Kuleniz yıkıldı. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı.
Pasifi vurdu ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Pasifi vurdu. Yazık günah ya. Vallahi yazık günah ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Baksana tek yedim Melisa. <laughs>
Üstünüz saldırı altında.
Bu öldü tamam.
Düşman katledildi.
Çek de bir şey yap yani.
Üst kuleniz saldırı altında.
LW skin'de bekliyordur diye atmak istemedim de. Adam Lord'da.
Lord'a saldır.
Gelin gençler koş. Bıraktılar Lord'u gerçi de.
Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın saldırı altında. Düşman lordu katledildi. Düşman katledildi.
Yapacak bir şey yok. Bizim şu eşeklere baksana, eşeklere. <laughs> Biri aşağıda, biri şey yukarıda, şaka gibi ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel şu önde keselim, adamın zaten buff falan yok, gelip kesemez bizi.
Düşman kendini aştı.
Koridoru savunmamız lazım. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok şu an.
Geri çekil.
Ben niye burada duruyorum ki? Bitir mit diyor ya. Ben şunu bir SS alayım. Müşteri hizmetlerini şutlayacağım. Hiçbir şey uğraşmayacaksın. Bu tarz oyuncuları arkadaşlar böyle SS alıyorsunuz kasıtlı fitlemeden. Müşteri hizmetlerini atıyorsunuz. Direkt zaten bir hafta oyundan uzaklaştırılıyor. Aynı şekilde dini değerlere sövenler için de geçerli. Anneye, babaya, karına, kızına, çocuğuna. Böyle yapanları direkt sustur. Report'ta tamam geç.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Abi hiçbir skill'e basamıyorum ki ya.
Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi.
Ben diyorum abi tank alacaksan adam akıllı tank al.
Seri katil.
Ruby gitti first pick'ten aldı. Tamam eyvallah. E sen de git bir tane Khufra al ya. Çocuk zaten kası şey yapan yoktu. Mecbur aldı Ruby'yi. Yoksa tank olarak almadı. <clears throat> Oyunda 120 tane karakter var. Fanny için 50 tane karakter zaten counter. E sen şimdi gidip Melissa alıyorsan Clint'i ezilemezsin. Hem Leslie alırsın, Mia alırsın, Moskova alırsın eyvallah ama Melissa ile ezilemezsin abi. Adam sana gank de gelmedi. Eudora alıyorsan çimende pusacaksın. Adamın önünde durmayacaksın. İtem bilgim yok. Gideceksin globalden itemine bakacaksın. Oradan item alacaksın. Ne çıkılıyor ne yapılıyor diye. Ama sen bunu yapmadığın için kusura bakma ama oyun bilgin yok. Çöpsün. Her ne olursa olsun.
Geri çekil. Toplan.
Fanny burada. Mesela şu an Eudora'nın çimenlerden çıkmaması lazım. Ama bu saatten sonra Fanny tekleyemezsin. Mid'de o şekilde dolaşamazsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri zekalı herif ya.
Teşekkürler.
Kanka sal da yani beni ya.
Kana susamış.
Ey gözünün yağını yedim çocuk.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Teşekkürler. Bir düşmanı katletti.
<laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum?
Üstünüz saldırı altında.
Neyse de bir tane al zırh ayakkabısı al bir şey al oğlum ya. Bak.
Bekle. Üstünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Çık abicim çık.
Düşman 2'de 2 attı. Üst kuleniz saldırı altında.
Bir düşmanı katlet.
Bunu oğlum az önce ulti atmadın mı senden?
Üst kuleniz saldırı altında.
Az önce ulti attın oğlum, şaka mısın?
Saldır!
Şimdi bunu sat. Af, ölümsüze yetmiyor mu lan para cidden?
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Seri katil.
Sattınız mı lan beni? Hiç kimse yok mu lan ciddi anlamda? Şu karakter size bak ya. Şu adama bak ya. Vallahi billahi. Çık kardeşim, çık çık. <laughs> Adam evinden aldı bak yine. Maç yine uzadı hey yavrum hey. Maç yine uzadı.
Ulti hazır değil. Düşman katledildi.
Bu da öldü.
Bir düşmanı katlettin. Düşman seri katile bağladı. Teşekkürler. Tamam.
Yapma be.
Toplan! Üst kuleniz saldırı altında.
Gençler şu lorda saldırmamız gerekiyor. Baksana hepsi yukarıda şeyde.
Düşman lordu katletti.
Baksana hepsi burada. Ulan ne işin var? Zaten adamlar lorda alsa oyun bitecek. Şöyle bir şey yapacağım da altını yetmiyor ya.
Ulti hazır değil.
Bitsin çıkalım gidelim. Şu şeref yoksunluğu bir reportlayalım. Önde tut. Lord'u içeri sokarsan oyun biter.
Üstünüz saldırı altında.
Baksana geberdin değil mi? Lord içeri sokarsan oyun biter dedik.
Ulan Eudora. Hepiniz kötüydünüz abi ya. Ruby garibim yazık yine çocuğun MMR'ı falan vardı. 3K küsür. Bilmiyorum ya. Ben seni reportlayacağım Eudora. Report edeceğim. Şuradan bunu da kopyalayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.